Ben Timur Huseyn. İnsanlık tarihinin derinliklerinde bir soru vardır. Tufandan önce insanlar neden yüzlerce, hatta binlerce yıl yaşarken, tufandan sonra ömürler neden yüz yirmi yıla ve daha da aşağıya düştü? Bu soru yalnızca dini bir meselenin değil, Mezopotamya tabletlerinden Orta Asya kozmolojisine kadar uzanan binlerce yıllık bir tarihi hafızanın parçasıdır. Bu videoda en eski belgelerden başlayarak bu büyük kırılmayı birlikte inceleyeceğiz. Tufandan önce uzun ömrün tarihsel belgelerle kanıtı. Arkadaşlar, insan ömrünün uzun olduğu fikri sadece kutsal metinlerde değil, dünyanın en eski yazılı kaynaklarında da kayıtlıdır. Sümer Kral Listesi, insanlığın ilk resmi kaydı. Milattan önce iki bin yüz bin sekiz yüz yılları arasında yazıya geçirilen Sümer Kral Listesi der ki, krallık gökten indi. Tufandan önceki krallar inanılmaz uzun süre hüküm sürdü. Tabletlerde bu süreler şöyle geçer. kırk üç bin iki yüz yıl, otuz altı bin yıl, yirmi sekiz bin sekiz yüz yıl. Bu bilgiler Oxford Ashmolean Müzesi'nde bulunan Weld Blundell prizması üzerinde bugün hala okunabilir. Tufandan sonra kralların hüküm süreleri dokuz yüz, dört yüz, iki yüz, yüz yirmi yıla kadar düşmüştür. Bu dramatik kırılma aynı tablet üzerinde kayıtlıdır. Bu sadece mitoloji değil, tarih biliminin elindeki en eski kayıtlarla desteklenen bir vakadır. Tevrat'ta ömürlerin kısalması, Tevrat'ın Tekvin Genesis bölümünde tufan öncesi insanların ömürleri tek tek verilmiştir. Adem dokuz yüz otuz yıl, Şit doksan iki yıl, Enos dokuz yüz beş yıl, Metuşela dokuz yüz altmış dokuz yıl, Nuh dokuz yüz elli yıl. Fakat tufan sonrası tablo değişiyor. Sem altı yüz yıl, Arpakşat dört yüz sekiz yıl, Eber dört yüz altmış dört yıl, Peleg iki yüz otuz dokuz yıl, Terah iki yüz beş yıl ve sonra o kritik ayet geliyor. İnsanın ömrü artık yüz yirmi yılı geçmeyecektir. Genesis altı üç. Bu ifade Mezopotamya kayıtlarıyla birebir uyumludur. Aynı düşüş iki bağımsız medeniyette aynı dönemde yazılmıştır. Atrahasis ve Gılgamış tufan sonrası düzen. Mezopotamya'nın iki büyük destanı, tufan sonrası insan ömrünün neden kısaldığını açıklar. Atrahasis destanı, B M yetmiş sekiz kırk üç numaralı tablette tanrılar şöyle der. İnsanların sayısı arttı, gürültü çoğaldı, düzen bozuldu. Ömürleri sınırlandırılacak. Tufan sonrası insan ömrünün kısaltılması, toplumun yeniden kurulması için tanrısal bir karardır. Gılgamış destanı, Ninova tabletlerinde yazdığı şekliyle Utnapiştim'e ölümsüzlük verilmiştir, ancak insanoğluna artık verilmez. Ölümsüzlük ve uzun ömür dönemi kapanmıştır. Bu da yine tufan sonrası yeni düzenin bir parçasıdır. Orta Asya kozmolojisinde ömür anlayışı, Türk mitolojisinde ömür, Tanrı Ülgen'in verdiği nefes ile ölçülür. Radloff ve Wilhelm Bang'ın derlemelerinde ilk insanların ruhça daha güçlü, doğaya daha uyumlu, ömürce daha uzun olduğu anlatılır. Dünyanın düzeni değişince insanların ömürleri de kısalmaya başlamıştır. Bu da Orta Asya geleneğinde tufan olmasa bile büyük değişimden sonra kısa ömür dönemi olarak geçer. Peki ama neden? Burada hem felsefi hem de kurumsal değerlendirme devreye giriyor. Birinci kozmik düzen yeniden ayarlanıyor. Tufan sadece su taşması değildir. Tufan kozmosun yani evrensel düzenin resetlenmesidir. Atrahasis tabletleri bu yeniden düzenlemeyi açıkça yazar. İkinci doğanın değişimi, jeolojik verilere göre M on bin altı bin arası büyük iklim kaymaları yaşandı. Besin, su, tarım koşulları tamamen değişti. Bu insanın doğal yaşam süresini doğrudan etkiledi. Üçüncü ruh beden ayrışması, Gılgamış'ın ölümsüzlüğe ulaşamaması, insanın artık tanrısal düzenle aynı çemberde olmadığının simgesidir. İnsan nefesine yüklenen ruhsal güç azaltılmıştır. Dördüncü toplumsal yeniden yapılanma. Uzun yaşayan toplumlar statiktir. Kısa yaşayan toplumlar ise hızlı değişir. Yenilik üretir, gelişir. Tanrıların koyduğu yüz yirmi yıllık sınır, bir anlamda insan uygarlığının hızlanması için yapılmış bir müdahaledir. Üç medeniyet, tek hafıza. Sümer tabletleri, Tevrat, Mezopotamya destanları, Türk kozmolojisi. Bu kültürler birbirinden binlerce kilometre uzakta olmasına rağmen aynı şeyi kaydediyor. Birinci ilk insanlar uzun yaşadı. İkinci büyük bir tufan geldi. Üçüncü tufan sonrası insan ömrü sistemli olarak kısaldı. Bu insanlığın ortak hafızasında yer alan gerçek bir kırılmadır. Bugün bilim genetik, iklim ve çevre gibi unsurlar üzerinden insan ömrünü incelemeye devam ediyor. Ancak elimizdeki en eski belgeler şunu söylüyor. Tufan öncesi uzun ömür bir dönemdi. Tufan sonrası kısa ömür ise insanlık tarihinin yeni çağının başlangıcıdır. Bu videoda anlattığım bütün bilgiler, Sümer Kral Listesi, Atrahasis Destanı, Gılgamış Tabletleri, Tevrat ve Orta Asya kozmoloji kayıtları gibi tarihsel belgelere dayanıyor. İnsanlığın bu kadim hafızası, bize geçmişi anlamanın, geleceği kurmanın ilk adımı olduğunu hatırlatıyor. Ben Timur Huseyn.